Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir top videosuyla karşınızdayım. Geçen sene göstermiş olduğum basketbol topu nasıl şişirilmeli. Şimdi yeni bir e, top gelmiş, İran malı Strong Player diye. Bunu dışarıda oynayabilirsiniz, içeride ve dışarıda oynayabilirsiniz top. Hem indoor hem outdoor. E, elimdeki top altı numara. Şimdi bunu size nasıl şişirmesi gerektiğini söyleyeceğim. Hep birlikte izleyeceğiz. İşte yeni geldi, poşetini açtık hep birlikte. Ondan sonra sibobunu buluyoruz arkadaşlar. Sibobunu bulduktan sonra e, gördüğünüz gibi burada zaten sibobu bulduktan sonra isterseniz ıslatırsınız, isterseniz ıslatmazsınız. Elimizde elektrikli pompa var. O, onun yardımıyla şişireceğiz. Şimdi hep birlikte yapalım. İğnemizin ucunu alıyoruz. Siboba taktıktan sonra kolay bir şekilde geçişi var zaten. Ondan sonra elektrikli pompayı çalıştırdığımızda evet, kısa bir süre zarfında şişirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Strong Players yazıyor. İran malı top. Ee, dediğim gibi outdoor hem indoor oynayabilirsiniz. Şimdi bunun denemesini yapmak için serbest bırakıyoruz. Bel hizamıza geri çektiği zaman bu top oynanabilir bir top olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir basketbol top videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.